Evet, sezon finali bitti arkadaşlar. Yılbaşındayız ve yılbaşı özel Ahmet Kaya. Tam Ahmet Kaya'nın Ahmet Kaya'nın güzel bir şarkısıyla devam ediyoruz.
Hey oyuncu, kendini hazır hissediyor musun?
Pardon, reklam çıktı.
Valorant'a
Geri basalım yok hiçbir kazanan müzikten tek düze yaşanacak kadına durduramadı akıl. Neye tapalım üstüne tükürecek gece sabahı. Çünkü alkolü fazla içtiler. Eğlenip öldüler, aşka düştüler. Arandı bir şeyler alındı meşgule. Tombala poker çelik nasıl meşgale. Gibi İzmir'i yüksekten izlerken havai fişekler meşalesiler. Park etmiş araçlar radyoda tilbe. Yıldızlar düşmüş ve özlenmiş anne küsmüş. Gibi sevdiğine gibi benliğine. Bugün ben değil ben kimi vurulmuş kan akar her yerinden. Kimi kovulmuş sabahtan iş yerinden. Bir bir günden. Sanki sonrası yalan gibi yaşanmış dünlere düşlere bir de. Eylül'e isyan. En başta düşenler yüklere tutsak. Hayat kadınlara çöpçüler falan. Otoparklar birahane barlar. Kodamanlar birhane sokaklar. Bu gece sabahın üstüne tutsak.
Zengin olur mu? Mesela olur. Bir yan gelir, bir yan gelir.
Hadi sen git işine de herkes kendi işine.
Nerede herkes kendi işine. Gözüm gözüm.
Dağlarımda zulüm var mı? Düşemem yar peşine. Hadi sen git işine de herkes kendi işine. Dağlarımda ölüm var mı? Düşemem yar peşine.
Gaganda holigan, deplasman yasak, kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak, bu gece sabahın üzerine basacak. Kalk, üzerine koşacağız, deyip paket olacaklar üzerine sonra. Düşüp denize, yüzemeyecek onlar, gene gece sabahın düzenini bozacak. Yine fakirlik şöyle bir duracak, yanında bir çocuk var elinde oyuncak. Vitrin ve mankenler, popüler müzikler, kimi kendiyle konuşur bir şeyler, ambulanslar bir de acil servisler. Gece kulüpleri, lüks otomobiller, sentetik haplarla gül serotoninler. Bu gece dünküyle çok fotokopiyken sabah olsun. Bana anlatın param yalan olmuş, tabii şaka dostum. Şarkıma söz bir de masam olmuş, bugün elinde taş bir de sapan tutmuş. Çocuk baktıkta bayağı bir yapan yokmuş, bunu duyduk ya kendini yakanlar olmuş. Bir rüzgar esmiş ve deniz kudurmuş, bu gece sabahın yüzünden küstü.
Güle baykuş kondurmayın, küstürüp soldurmayın. Yare bir şeyler söyleyip kafamı bozdurmayın. Hadi sen git işine de herkes kendi işine. Dağlarımda zulüm var, düşemem yar peşine. Hadi sen git işine de herkes kendi işine. Dağlarımda zulüm var, düşemem yar peşine.
Trendyol'da satıcı olmak çok kolay, çok avantajlı. Hiçbir ücret ödemeden dakikalar içerisinde başvurunu kolayca tamamla. Danışmanlıklardan kargo paket tedariğine kadar Trendyol'da satış yaparken yardıma ihtiyaç duyabileceğin her konuda işini çok kolaylaştıracak desteklerden faydalan. seksen bir ile ürünlerini satmaya başla. Şimdi başvurunu yap, İş ortaklarımızdan biri ol.
YouTube Premium'la telefon ekranınız kilitlendiğinde videonuz durmaz. Arka planda oynatmayla müzik çalmaya devam etsin. Ücretsiz deneyin.
Hangi suyla hangi kiri temizleyeceğiz şimdi? Derken insanlar gökyüzüne açacaklar ellerini. Kaçıncı söz gelişi söylenişim bana. İnan ben değilim seni böyle utandıran, dönmelisin. Şeylerin mücadelesi. Bir tür militanlık gibi sonra ipi saldık gitti. İnsanız şimdi. Tehlikede hissettiğimiz çok güzelken istediğimiz. Sonra hissettiğimiz pişmanlık kesin. Beni test edeceğiniz kulvar biraz farklı olsun. Sokak koksun, yok dostum, uyuşturucu hapsedildi. Asla bak değildik ancak sana kaç değildik. Şarkılar bıraktık, resmen müzik değildi hiçbirisi. Bu saatten sonra kapansa da olur şarkım, duvarlarda sözlerim bak gazap bizim sokaktır. Benim yok hakkım anlatmaktan vazgeçme. Bir misyon yüklenmişim, kuruyacak bu bataklık.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğine. Şimdi
Sene sonunda sinen çok yorgunum amca, biraz şarap biraz yara biraz para biraz ihanet etrafım biraz yalan. Hep tantalım edecek bak onca zaman inşasını sürdüğün o geleceğim. Bir gün geleceğim çok uzun doyuracağım bir gecede geceleri. Dert edince kendisine ve kimse anlamayacak bizi. Tabutları zincirleyin yeryüzüne, gerçekliği gözüm bana. Ellerimi titretecek isteklerim. Suça fazla meyilliydik ancak istediğim bir yerde değildim abi, bir rüzgara bakar her şey şimdi. Bir gün elbet olmayacaktır olduğumdan aptal değiliz. Ama toplantılar gülümseyecek şehvetle sen boğazlarken kendini. Her biri idam alır düşlerim. Bir gece vakti ancak örgüt sayılmayacak asla. Her şeyden vazgeçenler. Belki slogan belki pankart olur bir gün ancak inanmayacak hiçbir kimse bu cümleye. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Hangi söyle hangi temizleyeceğiz şimdi? Derken insanlar gökyüzüne açacaklar ellerini. Kaçıncı söz gelişi söylenişim bana. İnan ben değilim seni böyle utandıran, dönmelisin. Şeylerin mücadelesi. Bir tür militanlık gibi sonra ipi saldık gitti. İnsanız şimdi. Tehlikede hissettiğimiz çok güzelken istediğimiz. Sonra hissettiğimiz pişmanlık kesin. Beni test edeceğiniz kulvar biraz farklı olsun. Sokak koksun, yok dostum, uyuşturucu hapsedildi. Asla bak değildik ancak sana kaç değildik. Şarkılar bıraktık, resmen müzik değildi hiçbirisi. Bu saatten sonra kapansa da olur şarkım, duvarlarda sözlerim bak gazap bizim sokaktır. Benim yok hakkım anlatmaktan vazgeçme. Bir misyon yüklenmişim, kuruyacak bu bataklık.
Söyle yağmur çamur üzülmesin yüreğime. Şimdi sen neredeyim, sen nerede? Bile ayrılmadan
Düşmesin yaş
Şimdi neredeyim sen nerede? Dışarıda karıyor içime yağmur ama yüreğim daha dur. Yüreğim sasa ben geriliyor ama gözüm daha dur. Ay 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 yıkılıyor ömrüm. Ay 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 yanıyor ömrüm.
Bir baharda görüşmezsek hoşça kalın denmeyecek ve koş bakalım düşmeyeceğiz. Borcum mu bitmeyecek hep ödenecek hep ölenler olacak hep gülersen olmaz yok direncin solacak rengin. Tetikte kalacağız ancak sana kalacak silah tutmak. Bundan birkaç sene sonra dinen çok yorgunum amca biraz şarap biraz yara biraz para. Yolcu ihanet etrafım biraz yalan. Hepten talan edecek bak onca zaman inşasını sürdüğün o geleceğin. Bir gün geleceğim çok huzurlu uyuyacağız biz geceleri geceleri. Dert edince kendisine ve kimse anlamayacak bizi. Kalıpları zincirleyin yeryüzüne gerçek değil ölüm bana. Ellerini titretecek içtiklerim. Suça fazla meyilliydik ancak istediğim bir yerde değildim abi. Bir rüzgara bakar her şey şimdi. Bakma öyle esrar çekip mayıştıklarına sanki bu marifli çocuklar. Bir gün elbette yakacaklar Paris'i.
Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Aşı oldum ben. Hastaneye gittim.
Daha iyisi olmayacaksın
Hastaneye gittim ben.
Ama saplantılar gülümseyecek şehvetle sen boğazlarken kendini.
Aşı oldum ben.
Her biri idam alır düşlerin. Bir gece vakti ancak artık sayılmayacak asla.
Üçüncü aşımızı olduk.
Her şeyden vazgeçenler.
Öyle.
Belki slogan belki pankart olur bir gün ancak inanmayacak hiçbir kimse bitirmeye.
İşte öyle. Dördüncü aşımıza devam ediyoruz falan.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak.
İşte aşı ne kadar biterse o kadar.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Öyle. Yağmur ile inmeden yüreğime, söyle yüzüme, o nerede? Söyle doğmadan düşsün gözüme, söyle yüzüme, o nerede? Söyle, söyle yüreğime, söyle yüzüme, o nerede? O nerede? Ay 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 yanıyorum.
Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay. Yavrum.
Söyle baksın gece dağlardan hasretime, söyle gülmesin o
Bize yüzde onlarla söyle nice
söyle baksın gece dağlardan hasretime.
me
Az mişkin. Her
Canlı yayın.
Belki yapamayayım.
Nasıl Sinan?
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden. Avluda oturup bir sigara yakmış Leyla. Hasret dizinde, bir mektup elinde, boğuluyor yine bu sevgi selinde. İzmarit dökül parşömende umut. Ama vuslat elinde, işi özlüyor her giden. Her gelen ten aratıyor gideni. Bekliyor Leyla, bekliyor. Bekliyor bu eve döndüm dememek. Aşk ikinci plan. Bir ilişki ancak.